Çıkmışsa hemen şöyle diyor. Ya benim sayfamı kullanmış ya. Benimle ilgili sahte hesap açmış. Ya sen kimsin de seninle ilgili sahte hesap açacaklar? Be yalancı. He? Ben çok görmüşüm böyle. Çok yakalamışım. Onun için söylüyorum. Yani kafadan sallamıyorum şu an bunları. O yüzden de demek istediğim o ki İsa bu insanları uyarıyor. Diyor ki ayak altında çiğneneceksiniz. Neden? Çünkü siz iki taraflı yaşamaya çalışıyorsunuz. Hani adam demesin ya bak vaa, sen Hristiyan oldun. Ulan sen dinini mi sattın? Abi kaç dolar veriyorlar? Bunları duymamak için yalan söylüyorsunuz. Ya da kendinizi gizliyorsunuz. İşte o yüzden bir gün insanlar öğrendiğinde ayak altında çiğneneceksiniz. Her iki tarafta. Her iki taraf tarafından. Yani zannetmeyin işte burada beni kabul etmezlerse öbür tarafa geçerim. Öbür tarafta kabul etmezlerse bu tarafa geçerim. Öyle bir şansınız olmayacak diyor İsa. Çünkü tadınızı yitirdiniz artık. O yüzden. İşte arkadaşlar imanlı kardeşlerin ateşle vaftiz, tuzlanma olayı tam olarak budur. Bu yüzden de bizler diyoruz ki, bütün kardeşlere söylüyorum. Lütfen rica ediyorum. Hiç kimseye, hiç kimseye yalan söylemek zorunda değilsiniz. Karşınızdaki insanların size ne kadar soru sorma hakkı varsa sizin de o insanlara o kadar cevap vermeme hakkınız var. Ama bunu hikmetli bir şekilde ifade etmek var. Yani bilgelikle, bir de cahilce e, şey yapmak, cevap vermek var. Cahilce cevap vermek istemediğiniz soruya şöyle diyebilirsiniz. Sana ne? Arkadaşınızı kaybedersiniz. Ya da ilk defa tanıdığınız bir insanla ilgili kötü bir itibar bırakırsınız. Ama bunu daha hikmetli bir şekilde cevaplayabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ya dostum şimdi bu konuyla ilgili değil de şu konuyu ben merak ediyorum. Bu konuyla ilgili konuşsak olmaz mı diye onu konunun dışına çıkarabilirsiniz. Yine yalan söylememiş olursunuz. Ama ve lakin onu da kırmamış olursunuz. Anladınız mı? O yüzden de hikmetli olun, hikmetli. Yani siz boynunuzda levhayla dolaşmıyorsunuz. O cesareti elde edinceye kadar, o değişim süreci geçinceye kadar yalan söylemekten vazgeçin, hikmetli olun. Ne diyor birinci Petrus kitabında? Diyor ki Tanrı sizin taşıyamayacağınız bir yük üstünüze yüklemeyecek, merak etmeyin. İşte burada söylemek istediği şey o ateşle tuzlanma olayımız. Sizi tuzladı ve sizin belli bir dayanıklılığınız var artık. Yani kendinizi koruyabilecek dayanıklılığınız var, var.
O yüzden siz bunu kullanabilirsiniz. Ama kullanmıyorsunuz, kullanmak istemiyorsunuz. Çünkü korku daha ağır basıyor. O yüzden de iki taraflı oluyorsunuz. Bir gün sonunuz ayak altında çiğnenmek ve daha sonraki sonunuzsa ortadan ikiye ayrılıp bağırsaklarınızın dökülmesi olacaktır. Bu da biliyorsunuz ki kimin başına gelmişti? Yahuda. Ve ve takdir edersiniz ki orada ortadan ikiye ayrılıp bağırsakları döküldü demesinin nedeni içindeki bütün kötülüğün çıktı manasıdır. Yani bir insan düştüğünde yerden baş aşağıda düşse, göbek üstü düşse herhalde ortadan ikiye ayrılmıyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de demek istediğimiz o ki, odur ki sizler ateşle vaftiz olmuyorsunuz. Ateşle tuzlanıyorsunuz. Ama ve lakin ateşle tuzlandığınızda dayanıklılığınız artsın diye oluyor. Ama insanlar sürekli şunu söylüyor. Ben ateşle vaftiz olmak istiyorum, ben ateşle vaftiz olmak istiyorum. Efendim bu senin isteğin değil. Tanrı'nın lütfu. Tanrı ateşle vaftiz ettiği insanları kendi izzetini göstermek için, kendi gücünü göstermek için, kendi mucizesini göstermek için yapıyor. Anladınız mı? Saul gibi bir adamı iki eşeği bile arayıp bulamayan, kaybeden bir adamı getirip koca beş milyonluk İsrail halkının başına kral yapıyor. İnsanlar da şok. Hani tanıyorlar ya adamı. Kim olduğunu biliyorlar ya. O yüzden. Veya Pavlus gibi bir adamı kendisine düşman ve hatta onun önünde İstefanos ölürken bile böyle zevk